Missha'dan birkaç parça ürün almıştım ve çok beğendim. Onları deneyeceğiz. Hemen tokamı takıyorum. Clio'nun Extreme Gel Presso kaleminden aldım. 02 Deep Brown. Gerçekten çok güzel bir kahve ve akmıyor. Kalıcılığı da süper. Yumuşacık. Rengi bu şekilde. Böyle uyguluyorum. Kalemi kesinlikle çok beğendim. Geçelim Peripera'nın çift renkli allıklarına. 03 numarasını aldım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok soft. Hatta benim cildimde çok belli değil ama hafif tatlı bir pembelik veriyor. Daha açık bir ten renginiz varsa bayılırsınız ve özellikle yağlı ciltler, lekeli ciltler bence çok beğenir. Çünkü renk de eşitliyor. Yapısı çok güzel. Ben şöyle karıştırıyorum ve bolca uygulayacağım. Şuradan rengi belli. Gerçekten çok soft yani. Bir tık daha pembe olsa çok güzel olurdu. Ama yapısına bayıldım. Bir de böyle hafif tatlı bir pembelik istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Gelelim Clio'nun Hug Blur Tint'ine. 04 numarasını aldım ve esas favorim budur. Tam bir gül kurusu. İlk olarak rengini görebilmeniz için dudak kalemsiz. Rengi bu şekilde. Kahve bir dudak kalemiyle duruşu. Üç ürünü de çok beğendim.